bir on yedi yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı. Yakınımıza patlamasın ha. Eyvah. Ne oluyor lan?
What? What's happening?
Oğlum dibimizde patlamasın bak bu. Lan oğlum ne biçim patladı. Çok güzel yapmışlar ya. Ölüyorum. Arabam da çalışmıyor lan. Şansa bak. Dön diyor ya. Nasıl döneyim ben? Koskoca araç. Dayı. Dayı. Dön dön dön. Çerno patladı ya. Yapmayın. Ama o, aa, itfaiyeciler mi onlar? Ölenler mi? Evet, ambulans falan geliyor.